Bugünkü konum kilo ile alakalı. Bir önceki çektiğim ses kaydı videoma destek çalışması bu videom. Destek amaçlı hazırlıyorum. Ve bu işleyeceğimiz konu bu kime ait? Bu kime aitle bize ait olmayanları dönüştüreceğiz. Nasıl bize ait olmayanlar? Biz doğduğumuzda ya da yıllar önce bize ait olmayan bir sürü duygu, düşünceyi bizimmiş gibi kendimize çekeriz bir sünger gibi ve o bizimmiş gibi e, bu şekilde yaşamımızı devam ettiririz. Örneğin çevremizde kilolu insanlar var. Büyüklerimiz ya da sevdiklerimiz. E, onlardan kodlamış olabiliriz. Onlardan e, kilolu olmanın normal olduğunu, bizim de kilo alacağımıza inanmış olabiliriz. Ya da e, birini yargılamış olabiliriz. Ya bu işte ne yapsa kilo ver, veremiyor, işte durmadan atıştırıyor gibi gibi bir sürü ilginç bakış açılarımızla yargıda kalmış olabiliriz fark etmeden. Ee, örneğin e, büyüklerimiz ne demiş? yedi yaşında kınadığın yetmiş yaşında sana gelir. Sen biriyle uğraştığın zaman işte e, şurası şöyle, burası böyle, kilo almış, ne yapsa kilo veremiyor, e, çok yiyor, çok atıştırıyor dediğimizde sistem sana diyor ki dur sen çok uğraştın bununla, hadi gel biraz da sana vereyim, sen de deneyimle bakalım nasıl vereceksin gibi böyle e, bizim kodlamalarımız ya da etiketlerimiz oluyor. Bu, bu kime aitle de bunları muhteşem bir şekilde kolaylıkla dönüştürebiliyoruz. Öbür videoda temizlik yapıyoruz, dönüştürüyoruz, resetliyoruz. Bu videoda da e, bu kime aitlerle bilinç ekleyerek sahibine iade ediyoruz. Diyelim ki dolgun bir bedenimiz var. Ve soruyoruz, gerçekten bu bana mı ait? Bu kime ait? Bu beden, bu depolamış yağları e, sarmış, sarmalamış bu beden kime ait? Bu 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 kime ait? Dilimiz dönmeye kadar, dönmeyene kadar bu kime ait diyerekten bunu en az yirmi dakika falan e, yapıyoruz. E, bu şekilde. Sonra bilinç ekleyerek sahibine iade ediyoruz dediğimiz zaman hem kendimiz hem de karşı tarafı şifalandırmış oluruz. Hem bizde dönüşüm olur hem karşı tarafta. Muhteşem bir araç bu araç. Bu aracı sonra diyelim ki basen bölgeniz, basen bedeniniz ideal, çok güzel bedenimiz var ama basen bölgemizde kilolar var, biraz geniş. Tamam, sorabiliriz bu atalardan, anneden, babadan, işte halalardan, teyzelerden gen olarak da gelmiş olabilir. Sorarız ya da annemiz yargılamış olursa da bizde bir şeyler olabilir. Yani büyüklerimiz, e, babaannelerimiz, annelerimiz birini yargıladığında e, onların yargısını biz yaşıyor olabiliriz. O zaman soruyoruz. Bu kime ait? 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 Bu basenler kime ait? Bu geniş basenler bana mı ait? Sormuyoruz kime ait, Bilmek zorunda değiliz kime ait olduğunu. Sadece soruyoruz. Bu kime ait, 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 bu kime ait? Dilimiz dönmeyene kadar. Bu kime ait, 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 bu kime ait? Ben örnek olarak veriyorum ki hani hemen pes etmeyelim. Bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait? yirmi dakika, on beş dakika yapabilirsiniz. Bu esneme olabilir, gözyaşı olabilir, ısırma. Yani bu enerjinin dönüştüğünü gösterir. Muhteşemdir. Bunu yapın. Bu kime? Geç saatte yemek yemek kilo aldırır diye bir şey yok. Biz buna inanıyoruz, duyuyoruz çünkü çevremizden. Geç saatte yemek yemek, e, uzmanlar da bunu söylüyor. Ama biz neye inanırsak onu yaşıyoruz ya. Geç saatte yemek yemek gerçekten bana mı ait? Bunu ben nereden kopyaladım? Kimlerden kopyaladım? Soruyoruz. Bu kime ait? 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 Bilinç ekleyerek sahibine iade ediyoruz. Ve bu şekilde başka hangi notları almışım? Bedenimin yağ depolaması kime ait? Gerçekten bu bana mı ait? Gerçekten bunları ben mi seçtim? Diyerekten bu kime ait, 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 bu kime ait? Bilinç ekleyerek sahibine iade ediyoruz. Muhteşem dönüştürücü bir araç. Öbür ses kaydı videomla, temizleme, resetleme, dönüştürme videomla onu düzenli bir şekilde yaptığınızda, bunu da destek olarak kullandığınızda, düzenli bir şekilde kendinize zaman, saat verdiğinizde, örneğin sabah yapmaya niyet ediyorum ya da öğlen ya da akşam ya da gün içinde her aklıma geldiğinde bunları soralım. Bu kime ait? Bu göbeğimdeki yağlar kime ait? Ya da basenlerim kime ait? Ya da bu e, gıdımın şişman oluşu kime ait? Ya etli oluşu bu kime ait? Ya da yüzümdeki bu e, çizgiler kime ait? Her şeyi sorabiliriz. Bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait? Tabii ki bir, bir defada yapıp pes etmiyoruz. iki üç yapıp bir kenara atmıyoruz. Bu çalışmaları düzenli yapanlar her daim sonuçları muhteşem olmuştur. İki günde pes edenler başka çareler ararlar. Ama ben niyet ettim bu kilo ile alakalı birkaç video daha gelecek. Mutlaka gelecek. Öbür videom, ses kaydı videom, dönüştürme, resetleme videosu. Bu ek olarak ona çerez diyelim biz buna. Ve peşinden olumluları orada işte diyelim örneğin bir e, yani temiz boşa, orada temizlendi, boşaldı ve yerine yenilerini koyacağız. Orası temiz olması gerekiyor. Önce temizlik yapıyoruz, sonra ek olarak bunları kullanıyoruz. Peşinden de dönüştürücü olumlu kodlar yerine koyacağız. O meditasyon şeklinde uygulayabilirsiniz. Sesini, o önceki videomun sesini kısıp sessizce sabaha kadar döngü bir şekilde çalabilir. Biz duymasak da bilinçaltlarımız onu algılıyor, duyabiliyor ve zaten orada da dönüşüyor. Ve e, Şimdilik bu kadar. Bu, bu kime aitle bir sürü şeyinizi dönüştürebilirsiniz. Ama kilo e, sorunu olanlar kilolu bölgelerine, bedenlerine bunu bir iki ay, üç aya e, yayalım. E, bu şekilde e, bakalım sonuçlar, geri bildirimler nasıl olacak? İdeal e, vizyonunuzdaki bir bedene kavuşmanız için sağlıklı, fit, canlı, diri bir bedenimiz oluşması için neler mümkün diyorum. E, ve bana destek olmanız için beğeni ve e, abone <laughs> olursanız çok mutlu olurum. E, katkı, siz bana, ben size katkı olmamız için neler mümkün? E, sevgiyle hoşça kalın. E, ideal vizyonunuzdaki bir beden, sağlıklı, fit olmanızı diliyorum. Hep birlikte bakalım akışta başka neler mümkün. E, zaten diğer videolarda gelecek bundan sonra. E, sevgiyle hoşça kalın diyorum.